Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yirmi bir Ocak iki bin on dokuzda gerçekleşecek ay tutulmasından bahsedeceğiz. E, tutulmanın içeriğine geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. E, lütfen yükselen burcunuzun, e, ne olduğundan kesin emin olun. Emin değilseniz de bu işi yapan, e, bu burcu bulan, e, siteler var çok sayıda. Bu sitelerden, e, burçlarınızı, yükselen burçlarınızı bulabilirsiniz. Bu şekilde öngörülerimiz, birçok izlediğiniz astroloji videolarındaki öngörüler, e, çok daha fazla oranda tutacaktır. Evet, e, ay tutulmasının genel yapısını önce size anlatmak isterim. E, Dolunay'da olur. Dolunay'ın etkisi Koç burcu ve Mars'ın etkisindedir. E, duygular artmıştır. Özellikle öfke başta olmak üzere arkasından, e, alınganlık, küsme gibi durumlar. E, ayrılık hisleri oluşabilir. Daha çok içsel olarak. Bunlar tabii reel, e, hayatta da, e, gerçeğe dönüşebilir. E, ay tutulmasının bir başka özelliği de, e, güneşle ayın arasında, e, dünyanın olması. Dolayısıyla, e, güneş mantığını aya doğru daha az geçirebiliyor. E, ve ne oluyor sonuçta? Duygular daha fazla özgürleşiyor ve içinde hemen hemen, e, mantık kalmamış oluyor. E, içinde mantık olmayan duygular da, e, oldukça tehlikeli olabiliyor arkadaşlar. Yine bu tutulmanın bir özelliği de, e, <clears throat> tutulmayı gerçekleştiren Güneş ve Ay'a Uranüs'ün doksan derece açı yapması. <clears throat> Yani hem mantık hem duygularla ilgili ani ve asi çıkışlar yapma, e, zorlamasıyla da karşı karşıyayız. E, bu da enteresan bir durum ve dikkat etmenizi rica edeceğim. Ani çıkışlar yerine mantıklı çıkışlar ya da çıkış yapacaksak yöntem değiştirerek bir çıkış yapma. Yani bağırıp çağırarak, e, kızgınlığımızı, haklılığımızı olduğu gibi karşıya aktararak değil, farklı bir yol deneyerek çıkışlar yapmak daha olumlu sonuçlar getirecektir. Yine, e, bu güneş ve ay tutulmalarımızı etkileyen Saros döngüleri vardır. Bu döngülerin, e, kimisi olumlu, kimisi olumsuz yapıdadır. Yani uğursuz ve kötü demiyoruz. Olumlu veya da olumsuz yapıdadır diyoruz. E, bu Saros döngümüzde, e, kısmen olumsuz bir yapıda. Fakat, e, yine tut-, bu tutulmanın bir özelliği iyi haberler de getirmekte. E, şimdi tutulmalarda çok fazla boyut var. O boyutları konuşa konuşa sonunu da getiremiyoruz. E, birkaç boyutundan daha bahsetmek isterim. E, ay, bu ay tutulmamızın, yani yirmi bir Ocak iki bin on dokuzdaki tutulmanın aşırı hayalperestlik, düzensiz beslenme, kolay gelen başarı, spekülasyonlarda para kaybı, e, kolay risk alma, müsriflik ve savurganlıklara dikkat diyoruz. Anaçlıkta artma olabilir. Bay veya bayan fark etmez. Anaçlıkta artma olabilir.
Verimli bir projeye başlayabiliriz. <clears throat> Sonuçta iyi talih öngörüyoruz. Aldanma, aldatma temaları olabilir. Ee, tabii ki burca göre bunun yoğunluğu farklı, konuları farklı olabilir. İlla e, iş ya da aşk olacak değil. Her konuda aldanma, aldatma temaları olabilir. Dolandırılma, kandırılma, e, kandırma, eşya kayıpları gibi şeyler başa gelebilir. Yine bir başka boyuta geçecek olursak ayın bu konumunu ve derecesi, e, derecesiyle gelen başarı, gelişme, artan nüfus, hastalıkların azalması, aşk ve arkadaşlık içinde olumlu enerjiler var. Bu hastalıkların azalması konusu aslında biraz karışık. Bu ara grip hastalığı çok fazla. Hepimiz de sırayla dolaşıyor. İşte ateşleniyoruz, üç dört gün ateşli yatıyoruz. Ee, bu tutulma e, artık hastalıkları biraz iyileştirme eğilimine bizi sokacak. E, bu da güzel bir haber. Ancak tüm bu söylediklerim nasıl olacak? Ay tutulmasının genel bir olumsuz çatısı var dedik. Olumsuz olanlar Şubat'ın ortasına kadar enerjilerini sürdürecek ve Şubat'ın ortasından sonra on altı on yedi Şubat'tan sonra muhtemelen e, sihirli bir dokunuş var ve e, bu bahsettiğim e, sıfatlar, objelerin, konuların olumluları yavaş yavaş devreye girmeye başlayacak. Bu iyi bir haber. Peki biz Şubat ortasına kadar ne yapacağız? Sabredeceğiz, sakin olacağız. Ee, çok fazla e, karşıyı, karşı tarafı zorlamayacağız arkadaşlar. Yine ay tutulmasının bir başka boyutu sabit yıldızlar olayı var. İki sabit yıldızımız var etkinliği olan. Bunlardan biri Venüs Satürn, diğeri Jüpiter Satürn etkisinde. Birazdan burçları anlatacağım. O burçlarda aşk falan var diyeceğim. Şimdi bu söylediklerimi unutmadan onları dinleyin. E, Aşk konuları biraz e, haz düşkünlüğüne eğilimle olabilir. E, Bu eğilimle e, başlamış aşklar talihsizlikle e, sonuçlanabilir. Bu şekilde haz düşkünlüğüyle e, başlama eğilimi gösteren aşklar e, manipülasyonla, baştan çıkarma yöntemleriyle icra olabilir. Ee, yine Jüpiter-Satürn etkisinde biraz daha para konularını gündeme getirebiliriz. Jüpiter, e, miras vergi kazançları, ün artışı, tanınmanın artması, terfi, mevki yükselmesi e, gibi konular e, meydana gelebilir. Biraz önce bahsettiğim o diğer boyut, işte aldanma, aldatma, Yani baştan çıkarma bilinçli olarak aldatma, karşı taraf aldanma, aslında gerçekten yapılar birbirinin içine e, giriyor çok uyumlu bir şekilde. Yine diyoruz ki son olarak videonun ikinci bölümüne geçmeden önce bu konuştuklarımızdan olumsuz olanlar on altı on yedi Şubat'a kadar, olumlu olanlar da on altı on yedi Şubat'tan sonra ağırlık kazanmaya başlayacak. Aslında dahası da var ama isterseniz o dahasını aylık, haftalık çekeceğimiz videolarda anlatalım diyorum ve videonun ikinci bölümüne geçiyorum. İkinci bölümünde e, burçları sırayla anlatalım isterseniz size. Birkaç vurucu e, cümleyle çok ayrıntıya girmeyelim. Çünkü burçları anlatırken illa olacak değil. Çünkü burçları direkt konuşurken mutlaka e, öngörülerimizin yüksek oranda çıkması için doğum haritalarını görmemiz ve bilmemiz gerekiyor. E, bu enerjiler dışarıdan gelen enerjiler. Doğum haritamız e, el verdiği oranda oluşacak, oluşacak e, etkilerdir. E, bunun için astrolog arkadaşlara başvurmanız daha ayrıntısı için daha uygun olacaktır. Evet, e, yirmi bir Ocak iki bin on dokuz ay tutulmasının burçlara kısa etkileri. Yükseleni koç olanlar, yükseleni koç olanlar için romantizm ve aşk, çocuklarla, sosyal hayatla ilgili olumlu gelişmeler. Ne zaman? on altı on yedi Şubat'tan sonra biraz daha belirgin. Yükseleni boğa olanlar için anne ve aile içinde sevgi ve iletişimin artması ya da ailemiz, evimiz içinde aşk dolu durumlar oluşabilir. Ee, bunun tohumları e, pazartesi gününe gelen bu ay tutulmasında başlayacak. Yavaş yavaş Şubat ortalarında e, ortaya çıkacaktır. Yükseleni ikiz olanlar için yakın çevrede yoğun arkadaş etkileşimi ya da aşk diyoruz. Ne zaman? Yine belirgin olarak Şubat'ın ortalarından sonra diyoruz. Yükseleni yengeç olanlar için iş ve para kazanma konularında başarı ve şans artışı olabilir önümüzdeki haftalarda yavaş yavaş. Yükseleni aslan olanlar için aşk ve dostluklarla ilgili önemli kararlar zamanı. En sonunda iyi olacak. Ne zaman? on altı on yedi Şubat'tan sonra. Yükseleni başak olanlar için bilinçaltımızda önce kararsızlık ve güvensizliğin ortaya çıktığı ama daha sonra bu düşüncelerin olumluya dönüşebileceği bir dönem. Nasıl? Etrafımızda gelişen olayları takibimiz, gözlemlememiz ve bu olaylara olması gerektiği gibi dengeli tepkiler verdiğimiz ve davrandığımız takdirde.
Yine yükselen terazi olanlar için neler var diyelim. Kariyer getirisinde, arkadaş gruplarında olumlu durumlar ya da gruplar için, e, e, içinden yeni bir aşk ya da iyi dostlar bulma durumu meydana gelir. Gelebilir. Yani neydi? Üç durum var. Gruplarda e, durumlar olumsuzken olumluya dönüyor yavaş yavaş Şubat ortasına kadar. Ya da gruplar içinden aşk ya da iyi dostluklar bulma durumları haftalar içinde meydana gelebilir. <clears throat> Evet, yükselen akreple, akrep olanlar için kariyerde ilerleme, patronlardan, anneden destek olabilir. İş, aşk konularında, evlilik konularında yavaş ilerleyen olumlu gelişmeler olabilir. Ee, yükseleni e, yay olanlar için e, ne demişiz? Ee, çekiciliğiniz e, çok fazla bu aralar. E, aşkla ilgili şansınız e, çok açık. E, çok fazla. Bu açıdan hani alternatifleriniz çok olabilir. Bunları bozuk para gibi harcamayın. İyi tercihte lehinize, karşının da lehine olacak şekilde tercihlerde bulunun diyorum. Ee, burada yaylara biraz torpil geçmiş gibi olduk. Farklı bir şey söyledik. Yine yayların genel yapısında da uzak yolculuklar, felsefe grupları, dini gruplarda, üniversite ortamında şans, aşk ve yeni dostluklar olabilir. Yükseleni oğlak olanlar için ortaklıktan gelen paralar, eşin parası, vergi ve borç ödemelerinin kısa bir sıkıntıdan sonra, yani Şubat'a kadar hafif sıkıntılardan sonra olumlu gelişmeler yaşanması. Yine yükseleni kova olanlar için aşk e, ve aşk konusunda hırs, ego yapma durumu oluşabilir. <clears throat> Amaçlarımızı <clears throat> bir yere kadar bir ay içinde ulaşma imkanımız olabilir. Elbette hata yapmazsak ve doğum haritamız buna geçit verirse arkadaşlar. Yani aşk olacak diyoruz ama doğum haritalarımız ne diyor? Tüm bu yorumlarımızda doğum haritalarını bilmediğimizin altını tekrar çiziyorum. Son olarak on ikinci burcumuz yükseleni balık olanlar için. İş yerinde artan dostluk ya da yeni dostlar ve aşk gelebilir haritamız müsaade ederse e, ve önümüzdeki bir ay içinde yavaş yavaş. E, sondan bir önce bir şey söyleyeceğim. E, şunu unutmayalım. Genel bir enerji var. Hala güneş tutulmasının etkisi tabii ki ve altı ay sürecek. E, bu ay tutulmasının etkisi biraz daha içte geride kalıyor tabii. E, bütün herkeste işle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir, dostluklarla ilgili olabilir, işte hayvanlarla ilgili olabilir. Yani papağan seviyoruzdur, köpeğe geçebiliriz falan. O bile olabilir.
Ee, yeni farkındalığımızla e, eskiden dahil olduğumuz <clears throat> grupları beğenmeyebiliriz. Yeni gruplara geçebiliriz ya da kendimiz yeni bir grup kurabiliriz arkadaşlar. Bu enerji, yani güneş tutulmasından gelen bu enerjiyi de unutmayalım. Yine birkaç e, dokunuş daha birkaç burca yapacağım. <clears throat> Aslan, akrep ve balık yükseleni olanlar için kariyer ön planda. Yükseleni koç, kova ve akrep olanlar için aşkla ilgili hareketlenmeler diğer dokuz burçtan daha fazla. Yine yükseleni yengeç, boğa, oğlak ve terazi olanlar için ise parasal konularda, para konularının her e, çeşidiyle ilgili hareketlenme olabilir ama bu olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. E, sekizinci ev kötücül bir evdir. İkinci ev yarım kötücül kabul edilir. Dolayısıyla e, olumlu ya da olumsuz konuları e, para ile ilgili evlerde e, düşünebiliriz ve dikkat edelim diyorum. Ve oğlaklar. Ebeveynlerinden, iş ortaklarından oğlaklar destek görebilirler dedik. <clears throat> Yine doğum haritasının durumuna göre para ile ilgili konularda olumlu ya da olumsuz dalgalanmalar olabilir diyoruz. Evet, akrepler. Eğer bir ilişki başlatmak üzereyseniz bu dolunayda işinizle bağlantılı kişiler yerine yakın çevrenizdeki kişilerden biri size daha uygun olabilir. Bunu düşünün derim. Yani tabii ki bu bir mecburiyet değil ama böyle bir farkındalık e, olabilir. Ve bu kişi, yani yakın e, çevrenizden olan kişi, iş yerinde olandan ziyade her açıdan sizi zirveye götürecek ya da zirve yolunda size destek olacak bir kişi olabilir. Ee, buna dikkat diyorum. Ee, bu kişiyi görmek ve kabul etmek biraz egomuzu e, kırmakla olabilir. Bu her açıdan bize faydalı olabilir. Ee, egomuzu kırmak, e, bize daha uygun birini tercih etmek, bunların hepsi bir bütünlük oluşturur. Tabii bu da e, doğal olarak bizi zirveye doğru götürecektir. Yine ek bilgi yükseleni koç olanlar için aşk kendi konusunda bir bilgiye karşı olabilir ayrıntısını veriyoruz. Lütfen bu kişiye etik olmaya çalışın. Çünkü daha önceki başlarda, videonun başlarında biraz baştan çıkarma, manipüle etme konuları e, gündeme gelebilir demiştik. Burada manipülasyon yerine samimiyet, yakınlık ve duyguları açıkça belli etmek yeterli olacaktır diyoruz. E, çünkü bir kendi konusunda bilgi olan birinden bahsediyoruz. Bu kesinlikle yeterli olacaktır.
E, ayrıca e, duygularımızı, bakışımızı belli ettikten sonra akışa bırakmak, biraz sabır sanki daha iyi olacaktır. Çünkü e, beklediğimiz tarzda olumlu gelişmeler e, Şubat'ın ortalarından sonra başlayacak demiştik. O yüzden sabır ve akışa bırakma aslında her konuda e, gerekli. E, yine ekstra bir bilgi kimler için? Yükseleni yay olanlar için. E, mevki artışı olabilir demiştik birkaç boyutta. Özellikle yaylar için, bu yükseleni yay olanlar için geçerli. Ama e, yani bu mevkiyi hak edip hak etmediğinizden emin olun derim. <clears throat> Mevkiyi hak etmediyseniz kalıcı da olamayabilirsiniz. Bu sizleri şaşırtmasın diyorum. Başka ek e, aldığımız not <clears throat> yükseleni kova olanlar için aşk e, gruplarda tanıştığınız birisi ile ilgili olabilir. Aşkta sevgi ve kararlılık e, sabırla birleşmeli demişiz. Sevgi ve kararlılık sabırla birleşmeli demişiz. Şubat'ta, Şubat'ın ortasından sonra bu sevgi, kararlılık ve sabrın birleşmesi olumlu çıktılar bize verebilir, ihtimal yüksek diyoruz. Ee, ancak tabii ki ilişkilerde hata yapmamak kaydıyla, biraz da kader ve şansın bizimle birlikte olma kaydıyla diyoruz ve yirmi bir Ocak iki bin on dokuz ay tutulmasıyla ilgili videomuzu sonlandırmış oluyoruz. Bir başka videoda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın diyorum.